Dostlar merhaba. Ramazan'ın üçüncü günü Doğanşar ve çevresini size e, göstermeye devam ediyorum. Şu anda Doğanşar'ın Haştaş kısmına doğru geldim. Aşağıda gözüken kısım. Burası Haştaş Tepesi. Şu altta çam ağaçlarının olduğu kısımda küçük bir pınar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yine yolun ileri kısmında bir pınar daha var. Bu yol Yavşancık'a doğru, Yavşancık köyüne doğru böyle gidiyor. Ve yine Doğanşar'ı uzaktan göstereyim. Doğanşar bütün güzelliğiyle Tekeli Dağı ve de Haştaş kısmı, Yavşancık köyü, şu gördüğünüz ilerideki güzel köy, Ortaköy, şirin bir köyümüzdür orası da. Şöyle yavaş yavaş size göstereyim tekrardan. Ramazan'ın üçüncü günü, havalar çok güzel. Doğa güzel. İnsanlar e, karantina günlerini yaşıyor büyük şehirlerde. Biraz psikolojinizi düzeltmek istedim ben de. Böyle bir güzel doğayı göstereyim size. Biraz rüzgarlı olduğu için kaydımızı çok iyi yapamıyoruz. Aşağıda ineklerimiz otluyor. Ee, yine şöyle ileri doğru göstereyim. Şu ilerideki yol artık dağların arka kısmı Tokat oluyor. Tokat'a giden köyler ve sonunda Reşadiye var. Böyle küçük tanıtıcı bir video yapmak istedim tekrardan yine. Yine Ortaköy'ü göstereyim. Doğanşar sessiz sakin. Bin nüfusu var ve ama şu anda muhtemelen yüz yüz elli kişi varsa iyidir. Doğanşar'ımızın güzelliklerini gösteriyorum size. Son olarak yine aşağıda otlayan ineklerimizi göstereyim. Bu güzel doğayla videomu bitiriyorum. Herkese iyi günler diliyorum.